Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Aytun Çıray, İzmir Milletvekili. Buyurun Sayın Çıray. Süreniz 20 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün bir kere daha anladım ki 24. dönem milletvekili başlangıcında AKP'nin yaptığı en doğru işlerden biri kendisi adına Millet Meclisi yayınlarına sansür getirmekmiş. Bu akşam Türk milletinin bilmesi gerekenleri bu sansür altında konuşuyoruz. Saat 19'dan itibaren yayınlar kesildi ve siz burada hala demokrasiyi, ileri demokrasiyi getireceğiz diye bir takım palavralarla siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, topraklarımız kanıyor, bağlarımız gevşiyor, ayrışıyoruz. Bayramlarımızı bile artık ağız tadıyla kutlayamıyoruz. Anma günlerimiz bile vakarla yaşayamıyoruz. Henüz geride bıraktığımız 10 Kasım'ı hatırlayalım. Türk milleti Aziz Atatürk'e saygısını göstermek için seferber olmuştu ki helikopterimizin düştüğü ve 17 şehit verdiğimizi öğrendik. Milletçe kalplerimize derin bir acı çöktü. Ancak bu arada acımızı artıran bir şey daha oldu. Siirt valisi sanki olay yerindeymiş gibi helikopterimizin kesinlikle kötü hava koşulları yüzünden düştüğünü söyledi. Belli ki PKK düşürmedi, içimiz rahat olsun mesajını vermek istiyordu. Değerli milletvekilleri, bu noktada dikkatinizi çekmek isterim. Hükümet yetkilileri son zamanlarda bu tür olayları anında kaza olarak nitelemeyi alışkanlık haline getirdi. Mesela Veysel Eroğlu da alelacele Afyon'daki cephanelik patlamasının sabotaj değil kaza olduğunu ilan etmişti. Bunu neden yaptığınızı biliyorum. Başbakanın akan kanlardaki sorumluluğunu gizlemeye çalışıyorsunuz. Değerli milletvekilleri, gerçekler maalesef çok acı. İçimiz kan ağlıyor. Her şehit, dağlarda etnik siyasetin ölüm makineleri haline getirilen her kurban bizim ortak geleceğimizi parçalıyor. Ama AKP hükümeti yıllardır olmayanı başardı. Nefret ve intikamı dağlardan ovalara indirdi. Girin gazetelerin arşivlerine bakın. 1999 Şubat'ıyla 2002 Kasım ayı arasındaki haber ve yorumları inceleyin. O dönemde PKK yenilmişti. Kürt vatandaşlarımızın iradeleri terör örgütünün ipoteğinden kurtulmak üzereydi.
Demokrasimizi geliştirmemiz için uygun şartları nihayet tesis etmiştik. Ancak AKP hükümeti ve başbakan yıllarca harekete geçmedi. Sonra içi boş bir Kürt açılımı ortaya atıldı. Sürekli ayrılıklara vurgu yapan bir siyaset yapıldı. Şimdi Sayın Başbakan aciz. Ne yapacağını bilemez durumda bir oradan bir oraya savrulup duruyor. Kürt açılımı kardeşlik projesinden şimdi idam projesine geldi. Halbuki idam cezasının kaldırılmasını sağlayan anayasal değişiklik Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör karşısında kazandığı zaferin beratıydı. Değerli milletvekilleri, sonuç olarak AKP 2002 Kasım'ında ekonomisi sağlam, terörün neredeyse sıfırlandığı bir Türkiye devralmıştır. Hiç kimsenin inkar edemeyeceği gerçek budur. Hal böyleyken ne oldu da 1990'ların ortalarındaki karanlık günlere Türkiye geri döndü? Terör örgütü şımartılırken bu güvenlik güçleri nasıl oldu da bir şamar oğlanı haline getirildi? Arkadaşlar, şimdi size ibret verici bir örnek vermek istiyorum. Bakın, Sayın Bülent Arınç bundan 3 yıl önce ne demiş? PKK'lıların dağdan inmek için pişman olduklarını söylemelerine gerek yok. Niye yokmuş peki? Aksi halde PKK'lıların gururları zedelenirmiş. Bravo Sayın Arınç, sizi kutluyorum. Ne kadar hassas, ne kadar duygulusunuz. Bir de ağlasanız rolünüz tamamlanmış olacak. Ama ya güvenlik güçlerinin, gazilerin, şehit ailelerinin gururları ne olacak? Bir devlet adamı böyle konuşur mu? O zaman sormamız gerekir. PKK'lıların gururunu gözeten hassasiyetiniz ruh yakınlığınızdan mı kaynaklanıyor? Doğrusu Sayın Arınç size ilk notu Manisalılar verdi. Baktı ki zaten olmayacak başbakan, siz de kapağı Bursa'ya attınız. Değerli milletvekilleri, benim benzetmem değil, halkın taktığı bir isim. Sayın Bakan'a ağlamadan sorumlu devlet bakanı diyorlar. Sayın Arınç herhalde bu tanıma takmış olmalı ki gözyaşlarının olması insanı insan yapar diyor. Gözyaşlarından mahrum bir insana, onun kalpsizliğine, vicdansızlığına, hayattan kopuşuna, edepsizliğine acıdığını söylüyor. İyi güzel sözler de keşke Sayın Bakan siz bu tanımlamalara uysaydınız. Şimdi itiraz edecekler. Bırak, bırak bana niyet okuyucu diyecekler. Keşke öyle olsaydı. Fakat bütün bu gözyaşları, vicdan insanlık edebiyatı maalesef ucuz ve basit bir siyasi propaganda numarasından başka hiçbir şey değil.
Öyle olmasaydı Sayın Arınç 70 yaşındaki Manisalı çiftçiyi azarlayıp milyonların önünde aşağılar mıydınız? Sayın Bakan, insanımızın halisane duygularını politik hedeflerinizi maskelemek için kullanıyorsunuz. Bunda da başarılı oluyorsunuz. Pranga vurduğunuz medya gücünüz olmasaydı Türk milleti kendileriyle oyun oynadığınızı çoktan fark ederdi. Bu millet bu konuda tecrübeli değil. Çünkü böyle birisini ilk defa tecrübe ediyor. Gözyaşlarının, vicdan, mağduriyet edebiyatının takiye aracı olduğunu Türk milleti ilk defa şahitlik ediyor. Arkadaşlar, 12 Eylül 2010 referandumu öncesini hatırlayın. Yargı üzerinden devletin ele geçirilmesi için yapılan bu halk oylaması 12 Eylül darbesinin tam 30. yıl dönümüne denk getirilmişti. 12 Eylül ile devrimci ve ülkücü mağdurların üzerinden 12 Eylül üzerine bir hesaplaşmaya dönüştürülmüştü. Başbakan 20 Temmuz AKP grup toplantısında 12 Eylül darbecilerinin dar ağacına yolladığı iki genç insanın, ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu ile devrimci Erdal Eren'in son mektuplarını okumuştu. Pehlivanoğlu'nun mektubunu okurken Radikal gazetesinin yazdığına göre hıçkırıklara boğulmuştu. Böylece öfke gibi ağlama, hıçkırma, gözyaşının da Göbbelsvari bir propaganda sanatı olduğunu bize öğretmişti. Şimdi aynı başbakan bugün kalkmış, AB uyumu çerçevesinde tümünü kendisinin kaldırdığı idam cezasının geri getirilmesinden söz ediyor. Buna gerekçe olarak da APO'nun asılamamasını öne sürüyor. Buradan Türk milletine sesleniyorum. Duyabilirlerse eğer. 12 Eylül referandumun üzerinden tam 2 yıl geçti. Bunlar bırakın Evren'i yargılamayı, daha mahkemeye götüremediler, mahkemeye. Söz verdiklerinde de hukuken yargılayamayacaklarını biliyorlardı. Türk milletine yalan söylediler. Söylemedik diyorlarsa, yargılayıp ceza vermezlerse namerttirler. Şimdi buradan tarihe not düşüyorum. Başbakanın görüşürüm dediği APO'yu asacakları sözü de doğru değildir. Bu slogan AKP anayasasının propaganda malzemesi olarak kullanılmak üzere ortaya atılmıştır. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz uzun süredir Partiler Arası Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışıyor. Nasıl bir anayasa üzerinde çalışıyor? Parlamenter sisteme dayalı bir anayasa sistemi üzerine çalışıyor. Tam çalışmaların ortasında AKP gündeme başkanlık sistemi anayasasını getiriyor.
Yani oyun bozanlık ediyor. Bu teklif Başbakanın Uzlaşma Komisyonu'nu, bu komisyona katkı veren aydınları, Meclis Başkanı Sayın Çiçek'i ve milletimizi saygısızca oyaladığının delilidir. Buradan ilan ediyorum. Bu teklifiyle AKP uzlaşmaz, dayatmacı bir siyasi parti olduğunu bir kez daha tescil etmiştir. AKP'ye ilan ediyorum tekrar, AKP oyun bozan bir anayasa kaçkınıdır. Başbakanın hesabı başkadır. O eline tutuşturulan, içinde kurucularımızın ve kurucu değerlerimizin olmadığı otoriter bir anayasa yapma peşindedir. Bir önceki referandumda 12 Eylül darbesini kullanmıştı. Şimdi de kendi tırmandırdığı terörden canı yanan vatandaşımızı evet oyu vermeye ikna etmek için idam cezasını kullanmayı düşünüyor. Tam bir cambaza bak cambaza oyunu bu. Çünkü sıra Türk modeli başkanlık adı altında zorbalıkta tek adam hedefine ulaşacak bir anayasa yapmaya geldi. Yarın yeni anayasa kampanyasını başlattığında duran kanı yeniden akıtmaya başlayan, Oslo'da kirli pazarlıklar yapan, federasyon kanunu çıkaran, askerlik yan gelip yatma yeri değildir diyen, gözlerimizi açlık grevine mahkum eden kendisi değilmiş gibi, gazilerimizi açlık grevine mahkum eden kendisi değilmiş gibi çıkıp AKP kürsüsünden şehit mektupları okurursa şaşırmayınız. Tabii fonda Sayın Arınç'ın da hıçkıra hıçkıra ağladığını göreceğiz. Değerli arkadaşlar, yeter ki idam cezasına onay verecek acılı yürekler üzerinden başkanlık referandumunda evetin önü açılsın. Bütün siyaset bu. Sayın vekiller, bu takiyenin daniskasıdır. Bakın, Sayın Arınç 7 Eylül 2010 tarihinde teröristle pazarlık yaptıkları iddialarına çok sert tepki göstermişti. Bizim hayatımız her şeyle ortada demiş ve eklemişti. Biz terörist örgütle pazarlık yapacak kadar namussuz ve şerefsizlerden değiliz demişti. Aynı lafı benzerini başbakan etmişti. Ama işte Sayın Bakan, Sayın Kılıçdaroğlu yalanlarınızı ortaya çıkarttı, tükürdüklerinizi yalattı. Oslo görüşmelerine artık Oslo görüşmelerini artık biliyor. İster inanın ister inanmayın. Okuma yazmanız yoksa söyleyecek bir lafım yok. Delik kapta su durmaz ya. Sayın Arınç Oslo görüşmelerini meşrulaştırmak için 12 Eylül 2010 tarihinde ağzından kaçırıverdi. Dinimize göre tarafların arasını bulmak için yalan söylemek caizmiş. Doğrudur. Doğru. Doğru da taraflar kim? Biri vatana ihanet eden PKK, diğeri başbakanın özel temsilcisi. Tarafların arasını bulmak isteyen kim? İngiliz. Bu durumda yalan söylemek arabulucuya caizse size ne düşüyor Sayın Bakan? Ya ne diyeyim? Beyefendiler din adına ne yaparsa caiz. Yağmur yağarsa onlardan, sel basarsa Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Beyefendiler iki yüzlüğü, kirli hesapları ve işbirliklerini ortaya serenler Silivrilik değil mi şu anda? Aslında bazen Allah'ım yeter diye haykırmak istiyorum. Gönderdiğin son din bu kadar istismar edilemez. Değerli arkadaşlar, ben söylemiyorum, belgeler konuşuyor. Hangi suçun isnat edildiğini bilmeden tam 22 ay Silivri'de tutulan Türk Metal İş Sendikası Başkanı Mustafa Özbek'i siz nasıl tehdit ettiniz Sayın Bakan? Soruyorum size. Özbek'e kabadayılık yapma, konuşursan içeri girersin diyen kim? Peki Deniz Feneri davasında sarılıveren 3 kişinin tahliyesini nasıl karşılamıştınız? Bunları tahliye eden hakimlerin verdikleri karar başkalarına örnek olmalıymış. Öyle demediniz mi? Siz Sayın Bakan Türk siyasi tarihine sahte vicdan, yapmacık gözyaşlarının adamı olarak mı geçmek istiyorsunuz? Türkiye'nin terörle mücadelesinde TSK'ya çok zarar verdiniz. Çok. Mesela 3 yıl önce Türk Silahlı Kuvvetleri içinde bir grubun size suikast tezgahladığı iddia edilmişti hani. Tam akşam haberleri saatinde bütün televizyonlar seferber olmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en gizli belgelerinin saklandığı kozmik odalara girilmişti. Milletvekilimiz Sayın Ali Rıza Köktürk sormuştu. Bu operasyonların sonucu ne oldu? Sizin Manisa'da olduğunuzu bile bilmeden sizi gözetleyen acemi suikastçilere hangi işlem yapıldı? O günlerde kıs kıs gülerek silahlı kuvvetlerle alay ediyordunuz. Sadece bu iftira silahlı kuvvetlere ne kadar zarar verdi acaba? Bilanço çıkardınız mı? Sayın Bakan, sizin bir dediğiniz bir dediğinizde tutmuyor. Ama mesele değil. Nasılsa medyayı biat ettirdik.
Neyin gerçek, neyin doğru olduğunu dikte ettirme tekeli bizde diye düşünüyorsunuz. Burayı sansür ettiğiniz gibi. Mesela bu generallerle savaşa girmediğimiz için Allah'a şükrettiniz. Şubat 2010 başlarıydı. Dışarıdan subay ithal etmediğinize göre şimdi ne değişti ki silahlı kuvvetleri Suriye'ye tetikçi olarak sokmak istiyorsunuz? Geçen yıl MİT bütçesi görüşülürken siz oradaydınız, bir soru sordum. Daha sonra zamanlamadan ötürü orada olamadığım için benim olmadığımı bahane ederek cevap vermemişsiniz. Şimdi tekrar soruyorum. Oslo'da PKK, AKP hükümeti pazarlığında üzerinde anlaşmaya varılan %95 neydi? Hangi %5 sizin anladığınız tarzda bir barıştan Türk milletini mahrum etti? Çıkın bunu erkekçe Türk milletine açıklayın ki anlaşamadığımız %5 yüzünden verdiğimiz şehitlerin telef olup olmadığını anlayalım. Bunun yanı sıra terörle mücadelede de son 3 yılda 30 yıldır verilen mücadeleden 50 kat başarılı olduğunu iddia ettiniz. Sayın Arınç, ya siz hayalinizdeki bir federal ülkede başbakan yardımcısısınız ya da ben paralel bir ülkede İzmir milletvekiliyim. Paralel bir evrende. Siz hala kimi kandırmaya çalışıyorsunuz? Kimsiniz, nesiniz, soyunuz, kökeniniz ne bilmem, neyi gelmem, ırkçı değilim, bir şey değilim. İnternet yakıştırmalarına da hiç aldırmam. Ama gerçekleri göz göre göre ters yüz etmenize artık tahammül edemiyorum. Medyanın özgür kalacağı inşallah günler inşallah uzak değil. Kazanılan terörle mücadeleyi kimler, hangi niyetlerle bozuk para gibi harcamış bir gün gelecek ortaya çıkacak. Allah'ın izniyle her şey aydınlanacak. Foyaları tek tek meydana çıkarmazsak biz de namerdiz. Diyarbakır Emniyet Müdürü'nün dağda ölen teröriste ağlamıyorsunuz, insan değilsiniz. Önce vatan değil, önce insan der demez. Bu görüşleri çok değerli bulduğunuzu açıklamanız bana göre ne insani ne tesadüfiydi. Bu açıklamanıza Sayın Başbakan'ın tepki göstermesi de öyleydi. Ne tesadüfi ne insani. Karşılıklı açıklamalarınız karşısında bazılarının kafası karışmış olabilir. Oysa gerçekte kafa karıştıracak hiçbir şey yok. Bunlar AKP'nin kurgu siyasetinin gereğidir. İyi polis kötü polis oynuyorsunuz. Türk milletini yeni Türkiye Cumhuriyeti'ne alıştırmak için rol paylaşımına girmişsiniz. Burada ilk mesaj sizin tarafınızdan PKK temsilcilerine verildi. Bakın Oslo'da verdiğimiz sözlerden birini daha tuttuk. Diyarbakır'da tam gönlünüzdeki atamayı yaptık demek istediniz. Başbakanın ters çıkışı ise Kayseri, Konya, Yozgat, Kırşehir seçmeninin tepkilerini önlemek için yapılmış bir çıkıştı.
Bu oyunların için sizi ayıplıyorum. İnsanımızı kandırdığınız için de ayrıca ayıplıyorum. Şimdi de vicdanları Şemdin Sakık'ın tanıklığıyla kanatıyorsunuz. İnanın güneş batıdan doğsa daha az dehşete kapılırdım. Gazeteciler, bilim adamları, subaylar sanık, Şemdin Sakık tanık. Ellerinde 33 silahsız erimizin kanı olan bir caniden söz ediyorum. Silahsız. 33 şehidimizin aziz ruhlarını muazzep ettiniz. Hiçbir rahatsızlık duymuyorsunuz. Şimdi de andışçı oldunuz. Şemdin Sakık'a andış yaptırıyorsunuz. Darbe ne zaman Sayın Bakan? Değerli arkadaşlar, sonuç olarak bütün bu yaşadıklarımız intikamcı, nefret ve kin duygularıyla yüklü zihinlerin tezahürüdür. Recep Tayyip Erdoğan'ın tam 10 yıldır aralıksız APO'dan dahi bir bölücü dil kullanmasının her ağzını açışta Türk milletini oluşturan unsurları adeta açık arttırmaya çıkarmasının nedeni de budur. Bu nedenle PKK, AKP'den daha iyi bir siyasi partner bulamaz. Hiçbir insanın kabul edemeyeceği ölüm oruçları bile Türk toplumunu ana dilde eğitimi kabule hazırlamak, huzur için ne verilirse verilsin noktasına getirmek için verilen talimatlı bir cinayet teşebbüsüdür. Bu oruçları AKP, BDP, bu oruçlar AKP, BDP kayıkçı kavgasının sonucudur. BDP, AKP'nin mütemmim cüzüdür. Bu tespitlerimizin en büyük kanıtı TSK'dan esirgediği şefkati Sayın Bakan PKK'ya tahsis etmiştir. Değerli arkadaşlar, sonuç olarak AKP'nin değerli milletvekilleri aynı oyunları sizin fark ettiğinize eminim. Tutumunuzu tekrar gözden geçirmeniz, unutulmaması gerekeni unutmamanız için gelin hep birlikte tekrarlayalım. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun peygamberidir. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Çıray.